Halil koş. Robin'e koş. Robin fermada koş. Düdük ötüyor. Bravo la Halil. Bravo la Halil. Bravo Robin, getir oğlum. Getir. Ha, Layka'yı çekiverem hadi. Halil bravo kardeşim benim. Göster bakayım bir Halil. Bravo. Robin'in fermalar sana yarıyor. Ha. 5-6 vardı. Hadi rastgele. Yaşa lan Halil. Yaşa lan Halil. Tavşanı da kıvırdı adamla. Yeter kızım. Yaşa lan Halil. Çekemedim ama yuvarlandı şekilde baya.